Evet arkadaşlar, bugün sizlerle yedinci sınıf konular içerisinde yer alan konulardan doğru orantılı ile ilgili kendi yazmış olduğum soruları çözeceğiz. Hadi başlayalım. Birinci sorumuz A ve B sayıları sırasıyla üç ve beş ile doğru orantılıdır. Buna göre A artı B yetmiş iki ise A'nın değeri kaçtır demiş. Şimdi burada arkadaşlar, şimdi üç ile orantılıysa A bölü üç doğru orantıda bölme yazılır. B sayısı da beş ile doğru orantılıysa B bölü beş eşittir K şeklinde, yani orantı sabiti şeklinde yazılır burada. Şimdi burada A yerine A gördüğümüz yere bölü üçü çarpı olarak atarsak üçün katı, B gördüğümüz yere de bölü beşi çarpı olarak atarsak beşin katı yazılabilir. beş K üç K daha ne yapar? sekiz K. sekiz K eşittir yetmiş iki ise eğer arkadaşlar buradaki sekizi bölü olarak göndeririz. K'nın değeri dokuz çıkar. dokuz kere sekiz yetmiş iki. A'nın değeri diyor. A üçün katı olduğuna göre üç kere dokuz yirmi yedi yapar. İkinci sorumuz A ve B sayıları sırasıyla üç ve beş ile doğru orantılıdır. iki artı beş B elli iki ise A ve B sayıları sırasıyla kaçtır demiş. Şimdi arkadaşlar deminki sorumuz gibi A bölü üç, B bölü dört doğru orantıda ne yazıyoruz? Bölü şeklinde yazıyoruz. Eşittir K diyoruz. A gördüğümüz yere üç K, B gördüğümüz yere dört K yazıyoruz. Buradan A gördüğüm yere üç K yazıyorum. üç kere iki altı K yapıyor burası. Ee, B gördüğüm yere dört K yazıyorum. dört kere beş yirmi K yapar. Eşittir elli iki. yirmi K altı K daha yirmi altı K yapar. Şöyle bir ifade oluştu arkadaşlar. yirmi altı K eşittir elli iki. Buradaki yirmi altı çarpım durumunda olduğu için bölü olarak gönderiyorum. Buradan K eşittir elli iki bölü yirmi altıdan iki çıkar. A ve B diyor. A üçün katıydı. üç çarpı iki. B de dördün katıydı. dört çarpı iki. üç kere iki altı. dört kere iki sekiz. Doğru cevabımız B şıkkı. Üçüncü sorumuz aşağıdaki tabloda doğru orantılı ise X ve Y çoklukları verilmiştir. Aşağıdaki tabloda doğru orantılı X ve Y çoklukları verilmiştir. Tabloya göre orantı sabiti aşağıdakilerden hangisidir? Orantı sabiti arkadaşlar en sade halini düşüneceğiz. dört bölü altı, dört bölü altı. Neyle sadeleştiririm? iki ile sadeleştiririm. ikiye bölersem iki, ikiye bölersem üç. Orantı sabitimiz iki bölü üçtür. Bakın altı bölü dokuzu da üç ile sadeleştirin. Yine iki bölü üç çıkar. dört ile sadeleştirin. iki bölü üç çıkar. beş ile sadeleştirin. iki bölü üç çıkar. Her defasında iki bölü üç çıkıyor.
Dördüncü sorumuz A ve B sayıları doğru orantılıdır. A altı iken B on olduğuna göre on sekiz iken A on sekiz iken B kaçtır demiş. Şimdi burada arkadaşlar A ve B doğru orantılıysa A bölü B şeklinde yazarız. Neymiş? altı iken onmuş. A'nın karşısına altı, B'nin karşısına on yazıyoruz. A on sekiz iken B kaçtır demiş. B'yi bilmiyoruz. altı iken on sekiz olmuş. Ne ile çarpılmış? üç ile çarpılmış. onu da üç ile çarparsak ne olur? otuz olur. Doğru cevabımız D şıkkı. Beşinci sorumuz yukarıdaki tabloda Ali'nin kumbarasına attığı para miktarı ile geçen süre arasındaki doğru orantı vardır. Buna göre diyor Y artı Z eksi X işleminin sonucu kaçtır demiş. Şimdi arkadaşlar burada bir bağıntı kuramıyorsanız eğer mesela beş bölü otuz beşten orantı sabitini bulun. beş bölü otuz beşi sadeleştirirsek beş ile ne olur? bir bölü yedi olur. Yani burası bir, burası yedi. Şimdi burası üç ile çarpıldıysa burayı da üç ile çarparım, ne olur? yirmi bir olur. Burası arkadaşlar on iki olması için ya da ne diyelim bir, dokuz olması için dokuz ile çarptım. O zaman yediyi de dokuz ile çarparsam yedi kere dokuz altmış üç yapar. Daha sonra arkadaşlar bir iken on iki olmuş. on iki ile çarpılmış. O zaman yedi ile on ikiyi çarparım. on iki ile yediyi çarparsam iki kere yedi on dört, yedi kere bir yedi, bir de elde sekiz. Burası da kaç yapıyor? seksen dört yapıyor. Y artı Z demiş. seksen dört artı altmış üç. dört üç daha yedi, altı sekiz daha on dört. Eksi x demiş. X'i çıkartıyorum içinden. yediden bir çıkarsa altı, iki, bir. Doğru cevabımız B şıkkı. Altıncı sorumuz A bölü iki, B bölü üç, C bölü dört e, eşitliği verilmiş. Yani bunlar doğru orantı arkadaşlar. iki, üç ve dört ile. üç A artı B artı C yirmi altı olduğuna göre A, B, C sayıları sırasıyla kaçtır demiş. Şimdi buradan arkadaşlar A gördüğümüz yere ikinin katı, B gördüğümüz yere üçün katı, C gördüğümüz yere de dördün katı yazıyoruz. üç A dediği için bunu üç ile çarpıyorum. altı kat, altı kat, üç kat daha dokuz kat, dört kat daha ne yapar? on üç kat yapar. on üç kat eşittir yirmi altı ise burayı on üçe bölersem K'nın değeri ne yapar? iki yapar. Şimdi ikinin katı dediğine göre burası ne yapar? dört yapar. üç kat dediğine göre altı yapar. dört katı dediğine göre sekiz yapar. dört, altı, sekiz doğru cevabımız B şıkkı.
Yedinci sorumuz x ile y artı dört sayıları doğru orantılıdır. Şimdi arkadaşlar doğru orantılıysa hemen yazın. X bölü y artı dört. Şimdi bize diyor ki x beş iken x'in karşısına beş yazıyorum. Y on bir. Ben buraya on bir yazınca burası on beş yapıyor. Yani beşe on beş, bire üç oranı var. Sonra diyor ki x sekiz iken burası sekiz iken y kaçtır diyor. Ama bizim burası y artı dört arkadaşlar. Şimdi burayı sekiz katına aldıysam buranın da sekiz katını almam gerekiyor. üçü sekiz ile çarparsam ne oluyor? yirmi dört oluyor. Buradaki artı dördü gönderirsem eksi dört yapar. Y eşittir ne olması gerekiyor? yirmi olması gerekiyor. Şimdi burada üç katı dediğimiz zaman arkadaşlar üç katı dediğimiz zaman üç kere sekiz yirmi dört işaretleyen öğrencilerimiz oluyor. Burada y ile orantılı değil arkadaşlar. Y artı dört ile orantılı. sekizinci sorumuz A bölü dört, B bölü üç ve üç A eksi iki B yüz yirmi altı olduğuna göre A değeri kaçtır demiş. Hemen biz bunu ne yapıyoruz arkadaşlar? Eşittir K diyoruz. A yerine dört K, B yerine de üç K yazıyorum. A gördüğüm yere dört K yazdım. üç kere dört burası ne yaptı? on iki K yaptı. B gördüğümüz yere üç K dedik. iki ile çarpınca ne yaptı? altı K yaptı. Eşittir yüz yirmi altı. on ikiden altı çıkarsa altı. Arkadaşlar yüz yirmi altıyı altıya bölüyorum. iki defa iki kere altı on iki. altı aşağı bir defa altı altı yirmi bir. Şimdi A artı B değeri kaçtır demiş. A yirmi bir arkadaşlar. dört çarpı yirmi bir ne yapar? seksen dört yapar. üç çarpı yirmi bir ne yapar? altmış üç yapar. Toplayalım. dört üç daha yedi. altı sekiz daha on dört. Doğru cevabımız C şıkkı, yani yüz kırk yedi yapıyor. Evet, dokuzuncu sorumuz K bölü iki L bölü beş eşitmiş doğru orantı yine arkadaşlar. K ile L'nin toplamı seksen dört ise diyor L kaçtır demiş. Şimdi biz bunu eşittir ne diyelim? K dersek küçük k orantı sabiti. K büyük K yerine ne yazacağım? iki K, L yerine de beş K yazacağım. K gördüğüm yere iki K, L gördüğüm yere de beş K diyorum. beş iki daha ne yaptı arkadaşlar? yedi K. seksen dördü neye bölmem gerekiyor? yediye bölmem gerekiyor. bir kere yedi yedi. Burada bir kaldı on dört. iki kere yedi on dört yapıyor. Şimdi on ikiyi bulduk, hemen işaretlemiyoruz arkadaşlar. Bize kimi soruyor? L'yi soruyor. Ee, bizim bulduğumuz on iki K'nın değeri, yani küçük K'nın değeri. Orantı sabitinin değeri. beş çarpı on iki o da ne yapar? altmış yapar. Doğru cevabımız D şıkkı. Evet, onuncu sorumuz X ile Y doğru orantılı iki çokluktur. Yani hemen şöyle yazabilirsiniz arkadaşlar. yirmi beş bölü dokuz. X yirmi beş iken Y dokuz oluyorsa X yüz iken Y kaç olur diyor. Bakın burayı kaçla çarpmış? dört ile çarpmış. Hemen burayı da dört ile çarpıyorum ve Y eşittir otuz altı diyorum. Doğru cevabımız A şıkkı.
Evet, on birinci sorumuz yukarıda verilen tabloda A ile B arasında doğru orantı vardır. Buna göre diyor y eksi x değeri kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar şöyle bakalım. dokuz iken on sekiz olmuş. iki ile çarpılmış. O zaman ben burayı da iki ile çarpacağım. iki ile çarparsam burası üç eksi x eşittir sekiz yapıyor. dördün iki katı sekiz yapıyor. X'i bu tarafa aldım denklem çözümünden. Eksi x artı x diye geçiyor. sekizi bu tarafa aldım. üç eksi sekizden ne yapıyor? Eksi beş yapıyor. Şimdi x'imizin değeri eksi beş. Şimdi y'yi bulalım. Dörtgen yirmi dört olmuş arkadaşlar. Ne ile çarpılmış? altı ile. dokuzgen altı ile çarparsam altı kere dokuz ne yapar? elli dört yapar. Şimdi y artı iki elli dört ise artı ikiyi gönderirsem eksi iki yapar. elli dörtten iki çıkarsa elli iki kalır. elli iki eksi eksi beş arkadaşlar. Çıkarmayı nasıl yapıyorduk? Artı artı. Burada ne yapar? elli yedi yapar. Doğru cevabımız C şıkkı. on ikinci sorumuz X, Y, Z eşitliği verilmiş arkadaşlar. Üçünün toplamı elli iki ise Z değeri kaçtır demiş. Şimdi burada arkadaşlar X gördüğüm üzere ne yazıyorum? iki K eşittir K'ya eşitledim. Y gördüğüm yere beş K, Z gördüğüm yere de altı K yazıyorum. X artı Y artı Z yani iki K artı beş K artı altı K diyorum. Bu neye eşit arkadaşlar? elli ikiye eşit. altı, beş daha on bir, iki daha ne yapar? on üç K. on üç K eşittir elli iki ise arkadaşlar elli ikiyi kaça bölüyoruz? dörde, on üçe bölüyoruz. Direkt cevabını söyledik. dört kere üç on iki. Burası ne yaptı? elli iki. K'mızın değeri arkadaşlar dörtmüş. Bize neyi soruyor? Z'yi soruyor. Z kaç K'ydı? altı K'ydı. altı kere dört yirmi dört yapıyor. Doğru cevabımız C şıkkı. Evet, on üçüncü sorumuz. Yukarıda verilen tabloda X ile Y arasında doğru orantı vardır. Tabloya göre boşluklara aşağıdaki sayılardan hangisi gelemez demiş. Şimdi arkadaşlar beşgen on beş olmuş. üç ile çarpılmış. Burayı da üç ile çarparsam ne olur? on iki olur. on iki gelebilir. Ee, daha sonra bakalım beş, dörtgen on altı olmuş. dört ile çarpılmış. Burayı dört ile çarparsam yirmi gelebilir. Bakın bu da olabilir. Sonra beşgen kırk olmuş. sekiz ile çarpılmış. dördü sekiz ile çarparsam ne olur? otuz iki gelebilir. otuz değeri bu boşluklara yazılamaz.
Aynı tablomuz arkadaşlar on dördüncü soruda da kullanılmış. Yukarıda verilen tabloya göre boşluklara yazılacak sayıların toplamı kaçtır demiş. Şimdi arkadaşlar beşgen on beş üç ile çarpılmış, dört çarpı üç burası on iki yapıyor. Şimdi burada dörtgen on altı dört ile çarpılmış. Burayı dört ile çarptım yirmi yaptı. Mesela yirmi iken kırk olmuş. O zaman on altı iken de otuz iki olur. otuz iki artı yirmi artı on iki. Toplamı soruyor. Toplamı kaçtır diyor. dört, üç, iki daha beş, bir daha altı. altmış dört yapar. Doğru cevabımız B şıkkı. on beşinci sorumuz yukarıdaki tabloda X ile Y doğru orantılıdır. Tabloya göre üçgen bölü yıldız değeri kaçtır demiş. Doğru orantı arkadaşlar. Burada mesela dörde böldüyse burayı da dörde bölerim. Burası kaç yapar? beş yapar. Şimdi buraya beşgen yirmi beş olmuş. beş ile çarpıldıysa burayı da beş ile çarparım. Ne yapar? yirmi yapar. Şimdi doğru orantıda çarpıyorsa çarpıyoruz. Bölüyorsa bölüyoruz. Ters orantıda çarpıyorsa bölüyoruz. Yani tersine işlem yapıyoruz. Üçgenin değeri arkadaşlar yirmi. Yıldızın değeri beş. yirmi bölü beş nedir? dörttür. Doğru cevabımız D şıkkı. on altıncı ve son sorumuz. Burada yine bir doğru orantı verilmiş arkadaşlar. Burada bir eşitlik verilmiş. X, Y, Z değeri sırasıyla kaçtır denmiş. Hemen bunu ne diyorum? Eşittir K, orantı sabitini eşitliyorum. X gördüğüm yere üç K. Hemen de yazalım. üç K. Y gördüğüm yere dört K. Hemen buraya dört K'yı da yazıyorum. Ve Z gördüğüm yere beş K yazıyorum. Burayı topla, burayı çıkart diyor. Bakın eksi artıya dikkat ediyoruz. dört, üç daha yedi, beş çıkarsa iki K eşittir. Ne yapıyor? on yapıyor. O zaman K kaç yapar arkadaşlar? beş yapar. onu ikiye bölersen beş yapar. Şimdi üçün katı olduğuna göre X nedir? on beş. dördün katı olduğuna göre yirmi. dört kere beş yirmi. beşin katı olduğuna göre yirmi beş yapıyor. on beş, yirmi, yirmi beş. Doğru cevabımız A şıkkı. Evet. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle yedinci sınıf konular içerisinde yer alan konulardan doğru orantı ile ilgili kendi yazmış olduğum testi çözdük. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.